Evet, şimdi yaptığım tırnakları nasıl taktığımı size aşama aşama göstereceğim. Primer'a ihtiyacım var, tırnaklarıma ihtiyacım var. Ee, böyle bir mini U V kurutucum var. Bunu fişe taktığımda çalışıyor. Böyle sarkıtıyorum. Tırnağı altına koyarak, kurutarak takıyorum. Hangi jeli kullanıyorum hemen göstereyim. Daha önce de bahsettiğim Easy Beauty U V tırnak yapıştırma jelini kullanıyorum. Büyük olanı otuz gramını aldım. Onu deneyeceğim. Küçükten memnun olduğum için bunu da aldım. Şimdi ilk önce tırnak yüzeyimizi cleanser ile güzelce temizliyoruz. Önce elleri sabunladık. Tırnak yüzeyimizdeki yağ kalıntılarını alıyoruz. Ee, kolonya ya da aseton ile de bu kalıntıları çıkarabilirsiniz. Güzelce sildikten sonra ben tırnak yüzeyinin daha kuru ve pürüzsüz olması için primer da kullanıyorum. Tırnakların daha iyi yapışmasını sağlıyor. Primer havada kurur, kendiliğinden kurur. U V cihazımı açtım, hazırladım. Bakın bu şekilde ışığını görüyorsunuzdur. Şimdi artık tırnaklarımızı takabiliriz. Şimdi baş tırnağımla başlıyorum. Aslında ilk anlatmak için şeffaf tırnak daha iyi olurdu. Ancak tırnaklarımı hazırladıktan sonra yapıştırmayı tercih ettim. Tırnağı hafif şöyle, bakın tırnakları ne kadar elastik. Tırnağı hafif açarak şöyle yapıştıracağız. Tırnak yapıştırma U V jelimizden, bu arada U V cihazınızdan uzak durması gerekiyor ürünlerin ve güneş ışığı kesinlikle almaması gerekiyor. Önce tırnak yüzeyimize primer sürüp hazırlıyoruz. Ben, e, daha sağlam olması için tırnak içine de primer sürüyorum ve kurumasını bekliyorum. Tırnağın içine bir miktar jel aldıktan sonra içindeki jeli böyle bir hediye gelen çubuk yardımıyla bastıracağım içindeki jeli. Şimdi onu da size göstereceğim. Önce bir miktar jel alıyoruz.
Aldığım jele dikkat edin. Bu kadarcık yeterli. Hemen ürünümüzün kapağını kapatıyorum. Ve yine işleme dikkat edin. Şöyle bastırıyorum. Dağılmasını sağlıyorum. Ve şuradan da gönderiyorum onu. Burada istemiyorum. Şimdi bu kısmı çok önemli. Tırnağıma bastırırken dibi kapatıyorum. Dipten çünkü taşmasını istemiyorum. Uca doğru bastırıyorum. Evet, doğru bastırma şekli bu. Şimdi U V'ye tutacağım. Yanlardan taşma olmadığını gördüm. U V'me tutuyorum. on saniyede kuruyor ama ben daha fazla tutacağım. Çünkü daha çok tekrar kurutun. Üzerine bastırarak kurutabilirsiniz. Herhangi bir yerinde taşma fark ederseniz portakal çubuğuyla onu alabilirsiniz. Bu işlemin çıkartılması da aseton veya alkol yardımıyla oluyor. Saf aseton beyaz olan çok daha etkili olur. Alkolünüz varsa kesinlikle işe yarayacaktır. Kurutma aşamasında tırnağımı bu şekilde tutuyorum. İyice kuruduğundan emin olduktan sonra çekebilirim. Ne kadar sağlam yapıştığına birlikte bakalım. Yerinden oynamıyor. Kendi tırnağınız gibi sağlam yapışıyor. Dibinin düzgün olduğundan mutlaka emin olun tırnağı ittirirken. Çünkü o dip kısmı çok önemli. Daha küçük, daha ince jel de alabilirsiniz. Kalın almanız kesinlikle gerekmiyor. Ee, ben biraz kalın jel almışım. Önemli değil.
Gayet güzel oldu. Tırnaklarımı nasıl hazırladığımın videosu da kanalımda. İşaret tırnağımda da gösteriyorum hemen. Primerlarını sür-, sürdüm içine ve tırnak yüzeyime. Daha sonra jelimi açıyorum ve bir miktar alıyorum. Aldıktan sonra hemen dağıtacağım ve tırnak yüzeyime uygulayacağım. Bakın başladığım yere, sonra ittirdim ve kurutabilirim. Kuruturken hem böyle arkasından biraz tutuyorum, o jeli incecik görüyorum. O jel sizin tırnağınızın sağlam olmasını sağlayacak. Hem de bakıyorum yan formları düzgün mü? Taşma var mı? Her yerine bakıyorum ve iyice kuruması için bekliyorum. Hafif böyle kuruyorsa çok hafif bir yanma olabilir tırnağınızda. Fazla bir yanma varsa lütfen çekin. Ve sapasağlam oldu. Görüyorsunuz altındaki jel de düzgün bir şekilde, kıvamlı bir şekilde yerleştiği de görünüyor. Vuruyorum. Herhangi bir şey yok. Gerçekten sağlam ve güzel. Şimdi diğerlerini yapıştırmaya devam edeceğim.
Tüm tırnaklarımı taktım. Bu şekilde görünüyor. Diğer elim bu. İlk yaptığım elim bu şekilde. Çok sağlam oldular.